Arkadaşlar tekrar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi Algorand'da bir e, gerekli olan e, yükselişimizi ve düzeltmemizi düzeltmemizi tamamlamış gibi gör, tamamlanmış gibi görmekteyim. Bakın biz bunu ne zaman vermişiz? E, yirmi Ocak'ta e, ben bunu vermişim. Bakın hani şuradan ne demişiz? İlk başta onu bir görmeye çalışalım. Bakın. Burada gerekli şeyleri anlatmışım. Ses gelir mi gelmez mi size tam bilmiyorum. Bakın durdurdum. Yani şimdi burada biz ne demişiz? Kanalımıza işte bir, iki, üç, dört, beş sonra da bir A B C şeklinde bir düzeltme geleceğini burada söylemişiz. üç noktasından dördü aramışız. dört noktasından beşi sonra A B C şeklindeki olan bir düzeltmemizi hani olabileceğini söylemişiz. Tabi bunları anlatıyor şu an. Gördüğünüz üzere hani dönüş noktalarında hani bu videoyu da izlerseniz ne demek istediğimi aslında anlayacaksınız. Şu an bunu kapatayım. İşte video çekilirken şu noktadaydık. Şu nokta oluşmuştu zaten. O noktadan sonra şu dört yer değiştirebilir demiştim. Şu şekilde. beş de tabii ki görecelidir demiştim. Biz beşi buraya koymuştuk. Bakın beş artık burada. Artık burada kendi noktasını bir oluşturdu. Sonra A B C düzeltmemiz gelmiş. Hani bunu bir saat diye çekersem daha net bir şekilde görebiliriz burayı. Evet, şu noktaları da tam şöyle şeylerin üzerine koyduk mu? Bakın çok B'miz de tam buraya oturuyor. Yani hemen hemen yani hedef yüzde doksan sekiz tuttu gibi. Buradaki e, neydi bu bizim A B C kuralımız? Hemen onu da hızlıca bir anlatayım tekrar size. B'miz ne yapardı? Bir A kadar boyu kadar gitme ihtiyacı duyabilirdi demişim. Dedim her zaman. Zaten hedefimiz burasıydı. Bu da zaten bizim ta nereden gelen arkadaşlar? Bakın şöyle şey yaptığım zaman ta iki bin on sekizden gelen bir destek ve direnç noktamızdı burası. Buradan bir şekilde e, hani kuvvetli ihtimal geri döneceğini biliyordum. Ha, buraya kadar bile bir şekilde dünkü Bitcoin'in salınmasından bile buraya değmedi. Bu Algorand için çok olumlu bir durum teşkil ediyor. E, peki daha diğer bir olasılık neydi? E, C A'nın işte sıfır nokta altı yüz on sekizi kadar bir kat yol kat edebilir e, demiştik. Ha, bunu yukarıdan aşağı çizecektim. Pardon, şunu şöyle bir değiştireyim. Hadi aç bunu. Açmıyor. Dur, silelim.
Hem burada oranlarında doğruluğunda birazcık da ondan bakıyorum. Yani hani doğruluğu ne kadar tescilli, ne kadar doğru bir şekilde olmuş onu da kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. altı yüz on sekizimiz nereye geliyor? Buraya geliyor. Bakın baştan itibaren geldiğimizde bunu da buraya koyduğumuzda hemen hemen zaten bakın şunu kaldırdığımda C'miz işte A boyunun sıfır altı yüz on sekizi kadar buradan kendine bir şekilde yol bulmaya şu an çalışıyor. Yani şu an itibariyle bu formasyonumuz e, olumlu bir şekilde sonuçlandı. Şunu kapatıyorum. Ve bundan sonra ne olabilir dersek, bundan sonra şu olabilir. Bir bakalım ne olabilir. Evet, tabii grafiği de biraz insan unutuyor aradan bir süre geçince. Ha, burası evet pandemiden düşüyor. Şurası yüksek tepemizdi. Bunda bir A T H noktamız neresiydi? Oy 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 oy. Tamam, bu burada kalsın be. Günlük. Bunu bir dört saate tekrar çekelim. Burada daha iyi göreceğiz yoksa dört saatte. Evet bakın şimdi şurada ilk gördüğüm şey şu kanal boyunda hala hareket etmeye devam isteği. Ama altı artık inmeme isteği de var. Onu da söyleyeyim. Çünkü şurada güzel tutunmuş. Bu Fibonacci'nin üç yüzüdür muhtemelen şu geriden kalan. Evet bakın. Ee, yani sıfır beş isteğin durmakta kararlı. beşten pek aşağı ineceğim demiyor. E tamam, o da bizim işimize gelir. Biz şimdi şunları kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu formasyonları artık anladığınızı ummaktayım. Şimdi buradan sonra ne olur? Ne eder? Şimdi buraya eğer bir taban oluşturduysa bu gelir buraya. Biz de tabanın nereye gidebileceği konusunda yorum yapmaya çalışırız. Şimdi burada iki tane seçenek görüyorum ben. Birincisi, birincisi tekrar buradan kendisine doğru bir alçalan kama şeklinde bir yol hareket etmesi. Yani daha bir alçak tepeler. Ondan sonra şöyle bir yukarı çıkış konusu var. <clears throat> Her zaman olduğu gibi burada da bir itki gücü olabilir. Şöyle bakın. Sonra buradan bir çıkış olabilir. Ya da bir daha farklı bir şey daha var. Yani bu burada dursun. Bakın bu burada dursun. Hani bu cepte derler ya. Bu burada bir dursun. Bir de şu var gibi geldi şu an bana. Hani onu da bunu çizerken şu an fark ediyorum. Bakın. Burada da tepeden yükseliş ve artı burada tepeler sabit. Bir yükselen üçgen e, bir formasyonu gördüm gibi. Yani tam olmasa da yani hani birebir birebir uyduracaksak bunu bu şekilde olacaktır. Yani şu ciddi bir ihlal ama bu ciddi bir ihlal değil. Ama formasyon birebir olacak hali de yok. Birazcık böyle de olabilir. Yani bunlar hani önceden olan şeyler. Çok anlamda simetriye kaçmıyor. Yani simetrik olması için birazcık daha E, şu noktada olması gerekirdi diye şöyle olsaydı bir simetrik olabilirdi. Hala şu an bir simetrik üçgen içerisinde de hareket ediyor olabilir. Buradan bir aşağı salım da gerçekleştirme ihtimali olabilir ama e, şu an sanki Algorand şurada çok güzel bir destek almış konumunda. Yani buradaki simetrik de ihlalleri var. Yani bu bir simetrik üçgen e, durumundan çıkmış durumda. Ama bu şekilde bize bir yükselen üçgen e, görüntüsü vermekte. Evet. Şimdi buradaki hedeflenmemiz ne olabilir arkadaşlar? İlk başta bir tepesinin nereye çıktığına bir bakmaya çalışalım. Ondan sonrasına ee, şey yapalım. Yani çıkışımızın şu bölgeden olduğunu düşünürsek şöyle. Bunun ilk noktadaki hedefleneceği nokta burası olacaktır arkadaşlar. Bakın sıfır nokta seksen yedi. Hani bunun bir altın oranlarla bilgisi var mı? Bir görmeye çalışalım. Evet, şuradaki başlangıç noktası, yani şuradaki e, yakın A T H'ın e, ya da yakın zirvenin diyeyim, e, hemen hemen bir üstünde bir kapatma var gibi görüntü var şu an. Şimdi bu e, dediğim gibi uzun vade e, şuradaki durum bizim uzun vadeki olan hedefimizdi. E, kısa vadeye bak, bakmamız lazım. Bununla şunun daha bir net olarak hani altın oranda ne çıkıyor ya da neyi ne çıkmıyor onu bir görmek bakımından. Şimdi kanal yükselişimiz buradan başladı. Bitişimiz burada. Evet, yani hani şunu çizmeden ilk bunu çizseydim hedeflenmeyi şurayı verirdim. sıfır yetmiş sekiz sıfır seksen, yani evet bu bölgede, yani kısa vadede e, şu an e, Algorand'ın bir sıfır yetmiş sekiz seksen arasındaki bir e, durumu görünüyor. E, şu bölge şu an için ilk hedef arkadaşlar bunun. Evet, burası ilk hedefi. Şu bölge, yani şu zaten üçgenden çıktıktan sonra üçgenden çıktıktan sonra oraya çıkacaktır. Ha, ne olacaktır buradan çıkışta? Dediğimiz gibi şöyle bir konu gerçekleşip şu içerisinde de bir hareket edebilir. Bunda nasıl edebilir? Hani az önce ne demiştik? Şu niye dursun dedik. Yani buradaki şunu da yapabilir çıkarken. Hani burada birkaç formasyonu e, gerçekleştirebilir. Bakın üç, dört, beş şeklinde de burada bir minimalize bir dalga hareketi yapabilir. Arkadaşlar yani buradan çıktı, geldi. Buradan çıkıp yukarı terk edeceğim konusu olabilir. Ya da buradan şu tepeye çarpmaz. Bunu silerim. Şu yükselen üçgenden belki şuraya bir reaksiyon verebilir. Hiç buralara da uğramaz. Bu da olabilir. Bu da ikinci seçeneği bunun. Bu böyle kalsın. Şunu şu aradan şu aradan şunu alalım. Şimdi yukarı çıkışlardaki önüne engel olacak nelerimiz vardı? Bakın şurada. Bunları unutmayın. Bunları niye çizdiğimizi daha önce her videoda anlatıyorum. Bakın bunu on iki saate alalım.
Şu en şeyden gelen, bakın şurada ee, ta iki bin on dokuzlardan, evet iki bin on dokuzlardan gelen bir tepe direncimiz var. Burada. Buradaki konu alt edilmiş zaten bakın. Yok pardon, daha orası da var, özür dilerim. Ee, tepe direncimiz var. Ve artı yakın zirvedeki olan bir tepe direncimiz şu an burada mevcut. Bunlar çok ciddi engel olmayabilir. Yani şunun, <clears throat> şunun çok ciddi engel değil de şurayla, neden diyorum bak şurası daha fazla engel olacak. Çünkü şu yeşil kanalı unutmayın. Şu alttan gelen yeşil kanalımız var ya, bakın şurası. Heh, bu yeşil kanal doğrultusunda ve bu da bunun ikisini kestiği noktada bu burada bize şu noktada bir direnç konusu oluşturacaktır. Hani şuradaki duruma göre daha fazla direnç oluşturacaktır. Birinci yolu burası. Ee, birinci noktası burası. Sonraki hedeflenmesi de burası olacak arkadaşlar. Ondan sonraki üçüncü olarak verebileceğim noktada buradaki bir seviyesidir. Uzun vadedeki zaten hani bizim bir boy üstümüz sıfır üç yüz üç şey şuna denk gelir. Zaten ikisi de aynı değerdedir. Algorand'da durum bu arkadaşlar. Yani şu anki dünkü düşüş senaryosu ile ilgili bir sıkıntı yaşamadıysa ya da Bitcoin'in böyle daha aşağıları salımında hani şu bölgede tutunduğu bildiyse ciddi bir ayı konuşmak ya da bir düşüş formasyonu konuşmak şu an çok e, gerek duymuyorum buna. Yani olası düşüşleri de hani düşüşler olur mu? Tabii ki olabilir. O ayrı bir durum. Ama hani olası düşüşlerdeki olan tutulacakları noktaları da şöyle bir belirteyim. Kafanızda bu da oluşsun. Yani sıfır nokta kırk güzel bir destek olacaktır. Zaten şu an şu destek bölgesinde bakın. E, uzun vadedeki destek bölgesinin içerisinde hareket ediyor. Olası bir düşüşte sıfır nokta kırk zaten burada. Bakın ta buralardan, bakın ta buralardan, ta buralardan gelen çok güzel bir destek kanalı oluşturacaktır. Yani bu nokta olası bir düşüş gösterir. Düşüş de burası. Artık yani buradan bir ineceğini pek ihtimal vermiyorum. Kendi şahsi görüşüm. Çünkü şu arada bakın bir kanal var. Daha şu, şunu unutmayın. Daha öncelerden gelen bir şu an müthiş bir destek durumunda görünüyor. Ve artı bu ikisi çok taş görüyor burası. Yani çok sağlam bir görüntü veriyor. Ee, olası daha bir kırılım burasıdır. Zannetmiyorum. En kötü buradan aşağı inecektir. Düşüş bir herhangi bir dönüş formasyonu. Yani minimum, minimum olarak bir kırk dokuz, bir kırk sekiz. Hadi şu alt banda bir fitil atarsa bir kırk altıdan bir geri dönüş Algorand sağlayacaktır. Diğer anlattıklarım konular burada geçerlidir. Arkadaşlar durum bu. Ben şu Fibonacci'yi şuradan yanlışlıkla kaldırmışım galiba. Evet arkadaşlar, yani başka bu konuyla ilgili size aktaracağım ya da diyeceğim başka bir konu şu an için yok. Başka bir paritede görüşmek üzere. Hani yorum ve desteklerinizi teşekkür ederim. Olursa daha iyi olur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.